Sayın Bakanım, çırak ve stajlara da bir düzenleme yaparsanız.
Evet, bugün çok talep aldım, onu da değerlendireceğiz inşallah.
Staj ve çıraklık mağdurları staj tarihi sigorta başlangıcı sayısının talebinde bulundu. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'den talepleri değerlendireceğiz cevabı geldi. Emeklilik hayali kuran binlerce kişi için yeniden bir umut doğdu.
Devletimizden sadece bu kartın gerektirdiğini yapmasını istiyoruz.
1997 yazıyor. SSK kartı.
Ne anlama geliyor bu?
Sigorta giriş kartı.
8 Eylül 1999 tarihinden önce işe girenler çalışma süresi ve prim gün sayısı da tutuyorsa emekli olmaya hak kazandı. Ancak 99 öncesi staj yapanlar ya da çırak olarak çalışanlar bundan faydalanamadı.
Biz EYT'li olarak zannediyorduk kendimizi. Meğersek biz EYT'li değilmişiz.
Tamamen yani şok geçirdik.
Seviniyorduk, hüsrana uğradık.
Staj mağdurları her platformda taleplerini dile getiriyorlardı. Bir kez de seçim çalışması için esnaf ziyareti yapan Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'e yaşadıkları sorunu aktardılar. Bu konuda daha önce katı bir tutum sergileyen Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'den yumuşama sinyali geldi.
Sayın Bakanım, çırak ve stajlara da bir düzenleme yaparsanız.
Evet, bugün çok talep aldım, onu da değerlendireceğiz inşallah.
Bakan Bilgin, çıraklığın ve stajın bir eğitim süreci olduğunu savunarak daha önce emeklilik taleplerine sıcak bakmadığını vurgulamıştı. Ancak Bilgin'den gelen yeni açıklama staj ve çıraklık mağdurlarını bir kez daha umutlandırdı.
Ben size hepinize teşekkür ediyorum.